Merhaba değerli izleyenler, Multiplayer'e hoş geldiniz. Yepyeni bir gündem videosuyla karşınızdayız yine. Bugünkü ilk haberimiz nedir Orhun Bey?
İlk haberimiz Game Pass'e Red Dead Redemption 2 geliyor. Ama PC'ciler üzülecek, PC tarafına değil sadece Xbox tarafına. Aynı GTA 5'in 4 ay evvel geldiği gibi. Ve yani 30 lira karşılığında Red Dead Redemption 2'yi eğer ki evinizde Xbox varsa oynayabileceksiniz. Bunu güzel bir haber olarak başlayacağız ama detaylarına gireceğiz. Yani sence güzel bir haber değil.
Hatta 30 lira da değil. Eğer ilk defa üye oluyorsan, Ultimate üyeliği seçersen 5.90 falan ya.
Değil mi? Ha, doğru. Evet.
Yani ilk defaysa 5.90, değilse de 30 liraya ya da 40 liraya artık neyse fiyatlandırması. Bir ay içerisinde zaten RDR2'yi bitirebilirsin mantıken.
Tabii canım. Sence bu güzel bir haber mi?
Ya PS4'te de 400 lira falandı galiba.
Tabii.
Bence herkes için güzel bir haber. Buna kötü haber diyen yoktur. Şu an bak canlı da bakıyorum 469 PS4'te.
Şöyle söyleyeyim. 469. Şu özellikle sormamın sebebi şu. GTA 5 eklendiği zaman Game Pass'i ya ulan kaç senelik oyun eklesinler falan diye böyle bir burun kıvıran insanlar vardı. Ve hatta şey diyorlardı, sıkıysa RDR'yi getirsinler falan diyenler vardı hatta. Birazcık güzel bir iş oldu. Yani güzel bir yanıt oldu. O tweet'te yani o şeyleri, o yorumları yapanlara diyeyim özetle. Bence de tabii ki yani doğal olarak güzel bir haber bu. Bu GTA'da hani çıktığı zaman biz bayağı olumlu karşılamıştık ve Rockstar'la beraber böyle bir şey yapıyor olmaları yarın öbür gün bakın daha büyük şeylere de gidebilir diye konuşmuştuk. Red Dead Redemption'a gitti. Ama tabii konuşulacak tabii başka şeyler de var. Bunlardan ilki şu: GTA 5 Ocak ayında, az evvel de Tuncay Bey'le tekrardan baktık. 4 Ocak 2020'de yani yerini almış Game Pass'te.
Ya 4 ay falan kalmış.
Evet. 7 Mayıs'ta
Hikaye modu için yeterli ama şimdi online taraf için tabii adamın ticaretini de yapması lazım.
tabii.
Şimdi diyelim online olarak oynamaya da başladın oyunu.
Tabii.
4 ay sonra yeniden mi satın alacaksın? Evet, yeniden satın alacaksın.
Ya olacak.
Adam zaten onun üzerine ticaretini kurmuştur. Yani öyle bir oyunu sınırsız süreyle Game Pass'te vermesi zaten düşünülemez yani öyle bir anlaşma.
Aynen. Çok kolay mümkün değildi, evet. Ve Red Dead Redemption'ın 7 Mayıs'ta gelmesiyle beraber GTA 5 ayrılacak. Bu yorumlarımızdan da anladığınız üzere. Dolayısıyla hani Red Dead Redemption 2'nin de şu an itibariyle görebildiğim kadarıyla ne zaman ne kadar kalacağı belli değil. Ama en azından yani 4 ay yılın sonunda kalkma gibi bir ihtimali var. Dolayısıyla hani online oynamayı düşünenler en azından bir deneyip hani görebilirler. Ama daha çok single player taraftaki hikayeyi bitirin.
Hikayeci için daha çok aynen.
Evet.
Hemen girip acele edip bitirmek lazım.
Ama şey gerçeği de var tabii ki. Hani ulan ben girmek istiyordum, bir denemek istiyorum ama o ne kadar oynarım bilemiyorum diyen insanlar da Game Pass'e denedikten sonra hani bu 4 ayın sonunda çıkacak olursa bile hani önden en azından başladıkları, hazırladıkları karakterlerine daha sonra oyunu satın alıp devam da edebilirler. Öyle bir şey de olmuş oldu. Ne derler onun adına? Avantaj mı diyeyim artık, bu yararlanabilecekleri bir hani kampanya gibi düşünün. Her halükarda bayağı olumlu.
Evet. Yani Rockstar oyunları çünkü hemen indirime de girmiyor. GTA bile kaç sene boyunca hep indirim bekledi insanlar.
Evet.
Yani RDR için de aynı durum var. Dolayısıyla eğer hikaye modunu öncelikle oynayacaksa insanlar çok güzel bir fırsat. Yani ben online taraftan çok büyük avantaj olarak görmüyorum.
Kesinlikle.
Evet, deneyecek olan için ideal ama en büyük artısı hikaye tarafında.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ya bir yandan baktığında eğer benim gibi online oyun oynayan insanlardansanız ki ben hani bilmeyenler için söyleyeyim, bir online oyuna bir ay, 1,5 ay falan hani böyle deli gibi şey yaparım. Hani sararım ve hani başından hakikaten kalkamam ama ondan sonra da aramam. Hani mesela benim o da o yandan da işime geliyor açıkçası hani denemek açısından. Eğer ki bir Xbox'ım olsaydı net bir biçimde oynardım. O ayrı bir mevzu. Hani mümkün olduğunca yararlanılabilecek bir kampanya olmuş. Güzel olmuş. Ellerine sağlık hepsinin de, yapanların da. PC tarafında dediğimiz gibi yer almayacak. Almasını da açıkçası beklemek hani birazcık hayalperestlik olurdu bu noktada. Şundan ötürü hayalperestlik olurdu. Oyun deli gibi satıyor. Deli gibi de oynanıyor. Birazcık Microsoft muhtemelen Rockstar'la yaptığı bu anlaşmayı da Xbox tarafında hani hali hazırda Xbox'ı almış olan ve orada hani sadık olan Xbox kullanıcılarının da senelerdir ulan bak bu nesilde bize doğru dürüst oyun vermediniz şeklindeki ne derler ondan da şikayetlerini de belki birazcık azaltmak adına yaptıkları bir hamle diye tahmin ediyorum. Yani genel olarak Xbox kullanıcılarını düşünülerek yapılmış bir hamle olarak ben şahsen görüyorum ve öyle olduğunu tahmin ediyorum genel olarak bakış açısında da. Dolayısıyla PC tarafına beklemek yani hayalperestlik olurdu. Bir de şey içinde insanlar da diyorlar hani ki ilerleyen zamanlarda belki olur mu vesaire, hani biraz daha zaman geçtikten sonra. Ben zaman geçtikten sonra da olacağını zannetmiyorum çünkü GTA 5 hani 10 sene oldu neredeyse anasını satayım. Hala daha popülerliği devam eden bir oyun olduğundan eğer ki öyle bir şey varsa, hani beklenti varsa, dolayısıyla da hani atıyorum ya indirime girmiş ama dur şimdi almayayım belki Game Pass'e gelir diye bekleyen varsa yakın zamanda en azından öyle bir şey olacağını çok zannetmiyoruz diye de ekleyeyim.
Evet, güzel haber. Yani konsol tarafında yani rakibinde göremediğin indirimleri burada görebilmek de avantaj tabii ki.
Evet ya, ben yeni nesilde bu arada ya hep Game Pass açıldığı zaman illaki bunu ben masaya tekrardan getiriyorum da PlayStation tarafından da net Game Pass'e benzer bir sistem ya kesinlikle olmaya. PlayStation Now var henüz Türkiye'de açık olmayan, belki yarın öbür gün açılacak ama o direkt streaming, hani Nvidia, GeForce Now veya işte efendime söyleyeyim Stadia kafasında bir şey. Öylesi değil, bayağı Game Pass gibi bir sistem lazım PlayStation tarafına da. İnşallah da gelir. İnşallah da gelir ama bakalım. Yani Game Pass o tarafta elini güçlendirerek devam ediyor. Oyunculara en azından avantajlı fiyatlarla oyun sunmak açısından hem Xbox kullanıcılarına hem PC kullanıcılarına devam ediyor. İnşallah da karşı bir yanıt da PlayStation'dan gelir. Bir konsolcu olmamama rağmen açıkçası diliyorum bunu çünkü illaki bir şekilde işimize geliyor.
Evet. Ya tam hatırlamamama rağmen sanki PlayStation Now'da da oyun indirip tutabiliyordun galiba da öyle olsa bile yine kendi oyunları üzerinden daha çok döndüğü için direkt dengi değil.
Evet.
Bir de her oyunda oraya da zamanında girmiyor. Zaten ülkemizde yok.
Evet. Bir de şimdi PlayStation Now bir yandan PC tarafında da oyunları, PlayStation oyunlarını PC tarafında da oynama şansı sunuyor ya.
Evet, asıl artısı orada onun zaten.
Evet.
Asıl
Ama tabii sonuçta oyunlar da PlayStation'a özel yapıldığı için mesela God of War falan gibi onları indir oyna tarafına çok götürme şansları yokmuş gibi geliyor ilk etapta en azından. Yarın öbür gün olur mu? Olur. Ama farklı bir teknik altyapıya ihtiyaç duyacaklardır. Yani bayağı bildiğiniz PC portu yapmak gerekecekmiş gibi bir dünyası oluyor o dünyanın. O yüzden hani PlayStation Now tam Game Pass dengi değil. En azından bizim gibi düşük internet hızlarına sahip olan ülkelerde dengi değil. Yoksa internet hızı olan yüksek olan adam zaten çatır çatır PlayStation Now'dan da oynar. O ayrı bir mevzu da. Hani bizim gibi düşük internet hızlarına sahip insanlar için PlayStation tarafından daha böyle offline, yani offline dediğim indirip oynamaya daha doğrusu müsait olan bir sistemin gelmesi lazım diye bir kere daha o konuyu açalım. Neyse çok girmeyelim. Ben defalarca aynı şeyi söylemiş olmayayım ama böyle lazım arkadaşlar.
Bir sonraki haberimiz bir dolandırıcılık haberi. Yani aslında ciddi bir konu. Bunu size bir uyarı olarak da anlatacağız.
Evet.
Bir genç bir arkadaş PS4 almak üzere internette bir satış sitesinde biriyle anlaşıyor. Tabii resmi satış sistemlerinden değil de karşılıklı güvene dayanan böyle mesajlaşarak hani önce parayı yatır sonra ürün kargolansın gibi bir sisteme dayanarak bu işlemi gerçekleştiriyor. 2000 lirasını yatırıyor. İşte öncesinde tabii satıcı buna kargo takip numarası atıyor. Kargonu verdim diye. Bu da 2000 lirayı yatırıyor. Bir geliyor kargo, kase çıkıyor içinden. Yani çeşitli kaseler çıkıyor. İstediği sipariş gelmiyor.
Yani çok hakkını nasıl arayacak acaba? Onu da hani ben kestiremedim ama.
Yani gerekli başvuruları yapmış tabii, şikayette bulunmuş da zor işler.
Tabii.
Bu riski almamak lazım.
Ya tabii o riski almamak lazım. Bir de şimdi gönderenin ne kadar bilgisi elinde var ve ne kadar gerçek bilgi. Hani internetten çektiği bir TC kimlik numarasıyla falan gönderimi yaptıysa yapan hani
Tabii tabii. Herhangi bir TC ve kimlik bilgilerini bilmek yeterli oluyor bir hesap açıp satışa başlamak için.
için evet. Ya gerçi
Hele ki forumdan falan da satın almış olabilir. Orada hiç gerekmiyor böyle bir şey. Yani nereden bu işlemi gerçekleştirdiğine bağlı.
parayı yatırdığı hesaptan falan bulurlar herhalde. Ya bir şekilde bulunabiliyor olması lazım da ben tam kestiremedim çünkü ya aracı hani en kötü aracı site bile hani internet siteleri var ya arkadaşlar alışveriş yapan hepsiyle alakalı birilerinin illaki kötü şeyleri var. Dolayısıyla isim de vermeyeceğim ne kötülemek ne de övmek adına. Hani her şeyle ilgili her siteyle alakalı problem yaşayabiliyorsunuz ama onların en kötüsü bile hani bir nebze yani böyle konularda aracı olunduğunda ya da nasıl diyeyim davalık olunduğu zaman bir şekilde şey yapılıyor. Hani hakkınız daha kolay biçimde aranabiliyor da ya böyle karşılıklı güvene
Ya belli bilgi paylaşımları yapıyorlardır belki. Hani işin daha kolay soruşturulması için ama onlar zaten ilk başta bunu önermiyor. Hani bizim güvenli alışveriş sistemlerimiz var.
tabii.
Hani bunun dışında bir şey yapıyorsan senin sorumluluğunda deyip aradan çıkıyor temelde.
Evet.
Yani dolayısıyla benim önerim de hani ben de açıkçası böyle alışverişler yaptım. Hala da hani yaptığım olabiliyor ama yüksek bedelli değil.
Ama ikinci el ha
Yani ikinci el ya da şey fark etmez. Hani ikinci el oluyor genelde zaten de.
yok ikinci el sitelerinden yaptın ama yani gene yani yani gene bir aracı vardı.
Atıyorum 200. Tabii tabii. Yani 200 Ya ama karşılıklı güven yani.
Tabi.
Adama yazıyorsun, o sana yazıyor. Hani bir yerde böyle resmi bir satış yok ya.
Doğru.
Ama maksimum 200 lira, 300 lira. Yani kimse o rakamlar için bir tezgah kurma riskine girmez. Çünkü ne kadar işini temiz de yapsan yakalanma ihtimalin var. 200-300 lira için niye kendini riske atasın ki?
Abi
Ama 2000 lira için yapabilirsin. Yani potansiyel daha yüksek. Yanlış yönlendirmiş de olmayayım insanları hani.
abi
Tabii ki de sizin sorumluluğunuzda da.
tabii gene de çok dikkatli olmakta yarar var çünkü
Yapacaksanız da çok yüksek bedellerde en azından bu tür alışverişlere girmeyin.
girmeyin. Ya şey var ama ya burası Türkiye ve ben öğrenci olduğum dönemde ev aradığımız dönemde şey falandı. Hani internetten konuşuyorsun. Hani evi görmeye gideceğiz. Önden kapora yolla diyor. Kaporayı yolluyorsun adam.
İnternetten ev mi aldın direkt bakmadan?
Evde ev aldı evet. Yok kiralık işte hani ev ararken kiralık ev arıyorsun ve hani şey hani, adamla konuşuyorsun hani ne zaman gelebiliriz görmeye vesaire falan diye.
<chuckles> Ama görmeden.
Kardeşim yarın gelebilirsin ama ya yarın veya çarşamba işte bilmiyorum atıyorum gün söylüyor işte gelebilirsin ama önden bir 100 lira kapora yolla da hani falan ayağı yapıyor. Diyorsun ki tamam yani kapora zaten hani normalde emlak işlerinde kapora vermeye bir şey vardır ya. Ona kanıp internetten yolluyorsun adam yok ama ortada yani evin sahibi de değil ya bildiğin dolandırıcı.
Ama evi görmek
Hani adam emlakçı falan değil. Öyle şeyler bile yapılıyor dolayısıyla hani küçük de olsa meblağ.
Yani evi göstermek için para talep ediyor.
Yok ya kapora ben diyor adam emlakçıyım ama yani kapora yolla da en azından şey adı belli olsun hani geleceksin göreceksin vesaire falan ben başkasına göstermeyeyim belki buraya gidecek diyor adam, anlatabiliyor muyum? İnternette böyle çok hikaye var.
Yani bu düpedüz zaten belli etmiş canım rengini, öyle şey mi olur? Tam bir sahtekar.
İşte böyle şey mi olur?
Ama oluyor dediğin gibi.
Normalde oluyor işte yani hani mesele o. Ve hani dolayısıyla dikkat etmekte yarar var. Bir de şey gerçeği de var. Yani şu dönemde çılgınlar gibi yükselen bir konsol fiyatları var ortada. Hani bir nasıl diyeyim çok çok iyi gözüken fiyatlar da bir bit yeniği olabiliyor. İşte dolayısıyla. Yani ya bir şey derler ya bedava peynir sadece fare kapanında olur diye. O hesap ya. Çok üzücü. Ama kase de inşallah bu şeyin davanın sonunda kase yanına kar kalır arkadaşım. Parasını da geri aldıktan sonra. Diyelim ne diyelim başka.
Evet, yani herkesin başına gelebilir bu arada. Hani ilk duyunca belki komik geliyordur çoğunuza.
Tabii canım.
Hani bana da bir an görünce komik geldi tabii, kase çıkmış falan ama kötü bir durum hepinizin başına da gelebilir.
<laughs> Gelebilir. Çok dikkat etmek lazım. Mümkün olduğunca da uzak durmak lazım açıkçası. Bunun haricinde ufak tefek birkaç haberimiz daha var. Bir tanesi Fallout 76 ile alakalı. Benim de yeni oynamaya başladım ve açıkçası hani keyif de aldığım bir oyun. Ama ilk çıktığı dönemlerdeki kadar yoğun olmasa da hala bug'lar ve işte glitch'ler devam ediyor. Fallout 76'da gibi gözüküyor. Benim başıma gelmedi ama internette birinin başına gelmiş. Şimdi Fallout 76 Steam'e gelmesiyle beraber Wastelander patch'i geldi ve bu patch'te NPC'ler yani insan NPC'ler oyuna eklendi. Bu insan NPC'ler <laughs> Öldürdükleri oyuncuları lootlayabiliyorlarmış. Bu bir bug. Hani kasıtlı olarak yapılan bir şey değil. Hani özellik gibi gelebilir ama özellik değil. Özellik olmadığı nereden anlaşılıyor? Bu bir özellik olsa hani bu şey oyunun size şey demesi lazım. Bu NPC seni lootladı. Gidip öldürürsen lootunu geri alabiliyor olman gerekiyor falan gibi bir şey demesi lazım en azından. Böyle bir şey demiyor ve bir şekilde öldükleri NPC'yi ya da kendilerini lootlayan NPC'yi oyuncular bulsalar ve öldürseler bile eşyalarını geri alamıyorlar. Ve dolayısıyla çok pahalı olan, çok kıymetli olan silahlar, eşyalar <laughs> NPC'ler tarafından lootlanıp hiç olabiliyor.
NPC'ler bile yolunu bulmaya çalışıyor.
Evet, çok komik. Ya ben bir şey diyeyim mi? Bak bunu hakikaten özellik olarak net oyunda olması gereken bir şeymiş bence. Çünkü Fallout evrenine net uyan bir şey bu. Yani Fallout evreninde yaptığınız şey zaten özünde o. Birilerini öldürüp eşyalarını almak.
Oğlum Fallout 76 hep böyle şeylerle gündeme geldi çıktığından beri. Ya bir hata ya bir başarısızlık.
Evet. Evet. Evet.
Ama bu daha tatlı yani. Bunu bir oyun mekaniğine çevirseler daha faydalı olabilir.
Kesinlikle. Ya buradan not almaları gereken bir özellik bu. Ama yani şu oluş hali hakikaten hiç tatlı değil. Ve hani şey var. Ya ben yeni başladığım için benim kıymetli bir şeyim yok. Benim başıma gelse de aynı silahı bir tane daha craft eder geçerim ama mesela adam 470 level olmuş. Elinde çok hani kıymetli ve yani zor çıkabilen bir hani legendary bir şeyi var, silahı var. O gitse yani bir de adam hani anlatabiliyor muyum? Adam 470 levele kadar oynamış. Binlerce saat oynamış ve başına böyle bir şey geliyor. O adamın ettiği isyanı o adamın ahı çıkar. Öyle diyeyim yani. Bethesda batar yani o adamın ahından.
Bir de galiba bunlar düşman NPC değil de dost NPC'miş çalanlar. Yani normal muhabbet falan ettiğin adamlar alıyormuş galiba.
Öyle mi? Onu ben o detayı atladım. Ben normal işte Raider'lara ölüp de bunu yaşıyorlar falan diye düşünmüştüm. Abi ya daha fenaymış.
Vallahi enteresan bir oyun.
Daha fenaymış. Yani ya her Bethesda oyununda olan glitchleri görüyoruz hala. Mesela şey falan denk geldim ben. Ormanın içinde uçan bir tane adam var. Nasıl yani NPC ağaçların arasında böyle uçuyor havada ve hani kıyafetleri de kaybolmuş. Çıplak yani bildiğin. Öyle kalmış falan, onu gördüm, güldüm geçtim. O komik glitch çünkü. Bütün Fallout'larda da olur, bir şeyde de olur. Da yani bu denli o biz online oyun yaptık dediğin bir ortamda o online oyunun bütün yapısının içine edecek bir bug'ın olması bir kere daha talihsizlik Bethesda adına. Yani Fallout 76
Bence oyunu bunun üzerine kurmalılar. Yani bu tür tamamen glitch üzerine.
evet.
Zaten oyun hani kötülük yaşayacağı kadar yaşadı.
Evet.
Belki buradan orijinal bir şey bulup yürüyebilir.
Net diyorum ya. Net yani hani bu şey olsa bunun üzerine böyle böyle bir şey yaşadık. İşte herkesin ama mağduriyetini de giderdik demeleri lazım ilk önce. Hani kaybedilen eşyaların geri verilmesi lazım. Yoksa komik değil bu söyleyeceğim şey. Ama o mağduriyeti giderdikten sonra biz bunu yaşadıktan sonra bundan ders aldık ve bunu özellik olarak ekleyeceğiz. Eğer ki bir yerde ölürseniz hani her şeyiniz değil ama işte üzerinizdeki eşyaları lootlama ihtimali olacak. Eşyalarınızı lootlayan NPC'leri tekrar avlama şansınız olacak falan filan dedikleri bir şeye gitse oradan geliştirseler oyunu komik olur ama bu haliyle hiç komik değil. Hakikaten hiç komik değil.
Senin reklam, kanalın reklamını yaptım arada falan diye.
<chuckles> Evet, aynı zamanda bir YouTube kanalı. Lütfen girip abone olmayı unutmayın.
<laughs> Böyle.
Bir sonraki haberimizde geçeyim mi?
Heh.
Konuşacak mıydın üstüne?
Geç geç, evet, ben de bu kadar ya.
Tamam, bir sonraki haber de Death Stranding'den. Biliyorsunuz PC'ye gelecekti Haziran ayında. O da koronadan dolayı ertelenmiş. Temmuz 14-15 gibiydi galiba ertelendiği tarih. Yaklaşık böyle 1-1,5 ay kadar bir erteleme yaşamış o da.
Çok da değil. Yani.
Yani çok değil, bir tekrar bir aksilik olmazsa birazcık gecikmeyle çıkacak ama Haziran ayı için kötü bence. Biraz daha hani zayıfladı o ay.
Evet.
Özellikle PC tarafı için.
Daha bir de şey de var ya, bence yetiştirmeleriyle alakalı ya da testle alakalı bir sıkıntı da olmuş olabilir. Bu sadece hani şey değil çünkü yani bildiğim kadarıyla PC'de sadece dijital satılacak. Kutulu olarak satılmayacak.
Yani bilgim yok ama ya zaten şu devirde öyle bir planları varsa da ona geçeceklerdir büyük ihtimal.
Ya çünkü şey hani Sony tarafındaki ertelenmelerde konuştuk ya hep bunu. İnsanların aklına yine benzer bir sebep gelmesin diye özellikle söylüyorum. Hani muhtemelen
Yani zaten PC'de kutulu satan kim kaldı?
değil mi? <laughs> Yani öyle bir şey de var, doğru diyorsun.
Yani.
Bir de yani muhtemelen distribütörünü bulmakta falan filan yani şu dönemde zaten sıkıntı yaşayacaklarından planları da hiç o olmamıştır diye tahmin ediyordum ben de. Normal peki.
Bu arada zaten korona dışı problem de olsa şu an suçlu direkt korona yani.
Yani. Değil mi?
Korona deyip geçebilirler her türlü problemde.
<laughs> Korona değil mi? Evet.
Bir sıkıntı oldu maalesef korona yüzünden deyip hani en temiz bahane oldu şu an.
Korona. Kimse de bir şey diyemez zaten değil mi? Doğru diyorsun.
Yani ve bayağı lisans almak gibi bir şey bu tür şeyleri yapmak için.
Böyle başka bir şey var mı abi?
Bir de şey var, One Punch Man diye bir anime var.
Evet.
Eminim çok vardır bilen. Bunun live action bir filmi yapılacakmış. Sony yapacakmış bunu. Bu da ufak bir haber olarak.
Yani şeyden daha mantıklı.
Yani kim oynar diye ben ilk düşündüm. Ünlü kelleri düşündüm. Vin Diesel mi oynayacak?
Bir kişi geliyor benim aklıma.
Jason Statham mı oynayacak? Çok <chuckles> alakasız isimler geldi aklıma.
Yok, pasparlak birisi olması lazım ya. Ne saç ne sakal.
Böyle Keloğlan oynayacak biri gibi olması lazım.
Benim aklıma bir kişi geliyor. Herkesin de aklına geliyor muhtemelen ama neyse.
Orijinal kel mi?
<laughs> Evet.
Yoksa kafasını kazıtıp mı oynayacak?
Yok yok, orijinal. Neyse. Şey ne diyecektim? Ha, şeyden daha mantıklı bu arada. Bir diğer live action haberi de One Piece'ten gelmişti. One Piece'ten gelmişti.
Ha evet.
One Piece'e nazaran daha mantıklı live action şeyin olması.
Ondan daha mantıklı bence de.
Çünkü yaratıkları maratıkları CGI ile yaparsın.
Ya zaten süper kahraman teması sinemada çok alışık olduğumuz bir tema.
Evet.
Hani biraz daha hani yapı olarak da daha uygun.
Evet. Katılıyorum ona ben de. İlginç de olabilir. Zaten kendi felsefesi itibariyle de şeydir ya birazcık, özellikle şu günlerde süper kahraman filmlerinin çok coştuğu hani şu yıllarda onlara tam ters giden bir felsefesi de olduğu için ekstradan da ilgi çekici olabilir ama tabii bir yandan da şey gerçeği de var. Yani bu adaptasyonlara neler yapıyorlar, neler yaptılar, yani nasıl katlettiler evlatlarımızı hep gördük.
Yani.
Dolayısıyla çok büyük beklentiye de girmemek lazım tabii.
Böyle.
Evet.
Var mı abi başka bir şey? Bir haberin daha.
Başka bakıyorum. Yani ayırdığımız her şeyi konuşmuşuz. Bu sırada yeni bir şeyler gerçekleşmediyse siz tabii YouTube'da izlerken çok bomba haberler de düşmüş olabilir ama şu an itibariyle yeni bir haberimiz maalesef yok.
<laughs> Pekala o zaman. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Görüşürüz.